Nazlı?
Ali anne. Ona haber vereyim dedim.
Gördünüz mü peki?
Ee, gördük gördük. Yani gördük sayılır. İçeri herkesi almadılar da.
Tamam canım. Ben arayacağım seni. Geleceğim zaten. Hadi bay bay.
Tamam anne, bay bay.
İyiymiş Ali. Hadi gel gidelim biz de hastaneye.
Yapamam.
Ya vazgeçmek istemediğini biliyorum. Birinin adım atması lazım Haluk. O da sensin.
Yapamam. Adımlarım da bitti. Özürlerim de bitti. Benim kendime inancım kalmadı. Ben Ali'nin karşısına çıkıp da bir şey söyleyebileceğimi sanmıyorum.
Tamam bir şey söyleme. Bakarsın öyle.
Hazır değilim. Sen git. Gerçekten beni yalnız bırak burada. Ben burada böyle iyiyim. Vallahi.
Tamam. Gidiyorum ama yine geleceğim. Vazgeçmene izin vermeyeceğim.
Senin kadar güçlü olmayı çok isterdim.
Güçlüsün hayatım. Sadece şu an yaşadıklarından dolayı yorgun hissediyorsun kendini.
Hı?
Arayacağım seni, tamam?
Bana söylemek zorundasınız doktor bey.
Rana Hanım, bunları daha evvel konuştuk. Doktor ve hasta gizliliği denen bir şey var. Ben bunu nasıl çiğnerim?
Ya hastanızın ya da ailesinden birinin hayatı tehlikedeyse? Bakın doktor bey, siz artık emeklisiniz. Bana söyleyeceğiniz herhangi bir şey mesleki hayatınızı tehlikeye falan atmayacak. Ayrıca bana söyleyeceklerinizi kimseye söylemeyeceğimden emin olabilirsiniz.
Üzgünüm. Etik olmayan bir şey yapamam.
Anlaşıldı. Pekala. Şimdi bana bir rakam söyleyin.
Ne yapıyorsunuz Rana Hanım? Kendinize gelin. Size etikten bahsediyorum. Bana rüşvet teklif ediyorsunuz.
Affedersiniz.
Ne kadar çaresiz olduğumu anlayın lütfen doktor bey. Siz istediğiniz kadar kurallardan, etikten söz edin. Haluk'la yaşayan bizleriz. Onun ya da bizlerden birinin başına bir şey gelecek olsa hiç mi vicdan azabı duymayacaksınız?
Beni böyle sıkıştıramazsınız. Haluk veya yakınlarının hayati tehlikesi varsa bunu hastane veya polis çözer. Sorumlusu ben değilim. Şimdi izninizle biraz çalışmam gerekiyor.
Ama olacaklara engel olabilirsiniz doktor bey. Lütfen. Lütfen bir kez daha düşünün.
Bu adamın kim olduğunu öğren. Hakkında her şeyi bilmek istiyorum.
Anlaşıldı Levent Bey.
Gidelim.
Merhaba çocuklar. Bize bir müsaade eder misiniz? Ali ile bir baş başa konuşalım.
Tabii tabii Tuğçe.
İyi misin Ali'ciğim?
İyi olacağım.
Ben seninle baban hakkında konuşmaya geldim.
Hangisi?
Kızgınsın, biliyorum.
Yo. Kızgın değilim. <clears throat> Benim konuşacak hiçbir şeyim yok.
Ali'cim kestirip atma hemen ne olur.
Güneş Hanım lütfen.
Bak baban da senin gibi yeni öğrendi her şeyi. Senin baban olmadığını öğrendi. Bu kolay bir şey değil. Buna çok üzüldü ve bu üzüntüyle başa çıkamadı. Hepsi bu.
yirmi yıldır tanıyorum onu. Siz ne kadardır tanıyorsunuz? Gerçekten tanıdığınızı düşünüyor musunuz?
Sen benden daha iyi tanıyorsun belki, evet. Ama ben onu anlıyorum. Haluk sevdiklerinden vazgeçecek bir adam değil.
Haluk sevdiklerinden vazgeçmez. Haluk sevdiklerinin hayatını mahveder. Size de aynısı olacak. Benimle bunları konuştuğunuz için pişman olacaksınız.
Bak Ali'cim, baban çok kötü durumda. Ben onu ilk defa bu kadar kötü görüyorum. Çok savunmasız, çok zayıf. Sen onun zayıf tarafısın.
Ben onun zayıf tarafıyım öyle mi? Beni kaybedince mi kafasına dank etmiş?
Aynen öyle. İnsanlar bazen bir şeylerin değerini kaybetmeden anlayamazlar Ali.
Ben onun oğluydum. Artık çok geç. E artık aramızda kan bağı da olmadığına göre <clears throat> hesap vermek durumunda da değilim.
Konuştuklarımızı düşün ne olur. Sonradan pişman olma. Bir de ben ne zaman istersen buradayım. Selin, bir dışarı gelir misin benimle bir dakika? Hayatım. Ama hiçbir şey yememişsin sen.
Yok canım istemiyor onu.
Aşkım öyle olmaz ki. Ben sana şimdi söyleyeceğim.
Ne olur yapma, istemiyor. İsteyemeyeceğim, bir şey yemeyeceğim. Sen otur.
Ama hayatım böyle olmaz ki aç karnına.
Gel otur, ben sana bir şey anlatacağım.
İyi misin sen?
İyiyim. dokuz on yaşındaydı Ali. Onu yaz kampına göndermeye karar verdik ama tabii ki hiç istemedi o. Onu kapıya götürdüğümüzde yaz kampına öyle bir baktı ki bana beni bırakma der gibi. Sonra biz onu orada bıraktık, çıktık yola. Bir araba işte solladı. Ben birden direksiyonu kırdım. Ya bildiğin öleceğiz yani. O sırada gözümün önüne Ali'nin bana o orada onu bırakırken ki o bakışı geldi. Yani ölsek o sırada Ali'nin hatırasında o, o giderkenki o son fotoğrafımız kalacak. Sonra dayanamadım. Döndüm onu orada bırakmadım, aldım. Sımsıkı sarıldım. Sımsıkı sarıldım. Göğsüme bastırdım, aldım. Sonra onu oradan beraber tatile gittik. Hayatımda yaptığım en güzel tatil. Ben Ali'yi, ben Ali'yi tekrar kazanmak için ne gerekiyorsa yaparım ama.
Tamam, tamam.
Ben Ali'nin nerede olduğunu biliyorum.